Seçimle alakalı şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de Ali Koç yönetimi tarafından şu anda bugünün sonuna kadar da büyük ihtimalle bu baskı devam edecek. Sadettin Saran'ın başkanlıktan sonraki durumuna ilişkin değil, aday bile olmamasına yönelik şu anda bir baskı yapılıyor. Bu baskı Hakan Safi kanadından, Hakan Safi üzerinden bakanlığa yapılıyor. Ama şunu söyleyelim izleyicilerimize. Bugün aldığım bilgi, bakanlık tarafından aldığım bilgiye göre bakanlık Sadettin Saran'ın hisse devrini onaylayacak ve Sadettin Saran'ın ne adaylığı konusunda ne Fenerbahçe Başkanı seçilmesi durumunda sonrasında yaşanacak problemler konusunda hiçbir sıkıntı çıkarmayacağı yönünde. Bana gelen bilgi en azından bu şekilde. Fenerbahçe tarafından dediğim gibi yönetimden hem Hakan Safi üzerinden hem başka bir yönetici üzerinden kongre üyelerinin dilekçe vermesi, orada bir organizasyon yapılması ve bakanlığa çok sayıda dilekçenin gönderildiği bilgisi var yine. Bakalım ne olacak ama dediğim gibi bakanlık Sadettin Saran'ın hisse devrini onayladı.